Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsanevi Star hediyesi açacağız. Şu görevi tamamlayınca almış olacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, bir gün video çekememiştim.
Ayran yap.
O gün ise neden olduğunu söyleyeyim.
Gotta get a hot start.
Ben anneannemgile kalmaya gittim. Aman babaannemgile. O tabletimi de götürmeyi gittim. O yüzden evet. Efsanevi sitesini hemen açalım. Bildiğiniz gibi daha dün on üç bin kupa oldum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Lan. Ha. Açıldı ve Seme. Seme kostüm geldi. Sem'de bende kostüm vardı ama yine de olsun. Kostüm kostümmüş. Şu an iki kostümü dışında bütün kostümlerini aldım Sem'in. Bu arada arkadaşlar, Cinda'ya çıkardım derseniz <clears throat> ben anneannemgilde mega kutu açtım. Akşamleyin daha saat birde. Ve cin ve elmas kümrayı Rico çıktı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.